Kadın kızlarının doğum günü partisinde kocasına bir mektup verdi. Beklenmedik bir şekilde adam mektubu okuduktan sonra çılgınca mektubu ağzına tıkıştırdı. Ardından pencereden atladı. Kızları bu sonuca annesinin verdiği mektubun neden olduğunu düşündü. Mektubun içinde ne yazdığını çok merak ediyordum. Polis annesine ne kadar soru sorsa da kadın mektubun içeriğini açıklamayı reddedi. Delil yetersizliğinden dolayı polis onu serbest bırakmak zorunda kaldı. Kızın 15. doğum gününde amcası ona bir hediye verdi. Kızın hediyeyi açmasını büyük heyecanla bekliyordu. Kız amcasının yüzündeki garip ifadeyi fark etmedi. Tam hediyeyi açacakken yıllardır kayıp olan annesi aniden ortaya çıktı. Çantasından bir mektup çıkardı. Sonra amcaya emredici bir tonla mektubu açmasını söyledi. Kız mektubu bir bakışta tanıdı. Amca sanki içine bir şey girmiş gibi titreyerek mektubu açtı. Mektubu okuduktan sonra tıpkı baba gibi çılgınca mektubu ağzına tıktı. 5 dakika içinde hayatını kaybetti. Anne yeniden polis tarafından götürüldü. Kız annesine mektubun içinde ne olduğunu sordu. Kız sık sık annesini ziyaret etti. Mektubun sırrını öğrenmeyi umuyordu. Fakat her defasında annesi sessiz kalmayı tercih etti. Ta ki bir gün kız annesini tekrar ziyaret ettiğinde ona nişanlanacağını söyleyene kadar annesinin ifadesi bir anda değişti. Kızının önüne atıldı ve ona nişanlanmaması için çığlık attı. 3 gün sonra kız erkek arkadaşıyla birlikte bir nişan töreni düzenlemeye karar verdi. Fakat nişan mekanına yaklaştığında herkesin yüz ifadesi çok garipti. Bazı insanlar fısıldaşıyordu. Kız fazla kuruntu yaptığını düşündü. Tam bu sırada nişanlısı ona bir kutu hediye etti. Kız bu kutunun amcasının verdiğiyle aynı olduğunu fark ediyor. Etraftaki insanlar da kızın kutuyu açmasını dört gözle bekliyordu. Ama tam o anda annesi aniden ortaya çıktı. Herkes büyük bir şok yaşadı. Anne yeni bir mektup çıkardı ve bu kez kızın nişanlısına verdi.